Merak ettiğim şu dursun. Evet, şu biraz dursun. Diğeri soğurken şimdi şuna bakayım. Bu standby durumundayken elektrik harcıyor mu? Yoksa sıfır mı duruyor? Ona bakayım. İlk anda 8,5 watt çekti. Sonra 2.7, 2,5 watt, 2.4. Boş. Neymiş bu? 12 volt 5 amp. İki ekran televizyon. Acaba standby durumundayken kaç watt çeker? İlginç. Ben bayağı bir çekiş yapar zannediyordum. 0.2 watt. Açalım. 3, ilk anda 3, sonra da 19'a yükseldi. 20, 20 watt, 21 watt, 20,
<laughs> Doğru, sizi gofretin sahibi Levent Bey yönlendirmişti.
23. Tekrar kapatıp standby durumuna gelsin. 8, 5, 4, 4 watt, 4.7 watt. Evet, ilk açılışında evet, sonradan 0.2'ye düşüyor tekrar. Ha, demek ki standby durumundayken çok da önemli bir şey değilmiş. Evet, böyle durabilir. Ve en çok da merak ettiğim olay nedir? Akıllı telefonların şarj aleti boştayken çeker mi çekmez mi? Şu anda boş olarak görülüyor ve 0 watt. Hiçbir çekiş yok. Evet, 0. Hemen şu telefona %77 şarjı olmasına rağmen takayım. Evet, 8 watt civarında, 9 watt'a yakın bir enerji harcıyor. Tekrar çıkarayım. Tekrar sıfıra düştü mü? Evet, sıfıra düştü. Evet, şu anda bir durdurayım ve laptopun standby ve çalışma durumundakini kontrol edeyim. Şu anda laptop kapatıldı ve standby durumu olacak. Bu fişi takar takmaz İlk anda 17 watt çekti ama sonra 0.8-0.9 arasında oynuyor. Evet. Şey açayım. Laptopu açıp ondaki çıktıya bakayım. Evet, şu anda kullanıma hazır vaziyette. Çektiği akım bir de güçlü bir oyun çalıştırayım bakayım. Gerçekten de çok mu fark ediyor? Şu anda evet, yağlı Warship diye bir oyun var. Onu açtım.
Evet. Standby ol. Yani standart olarak 73, 74, yani en fazla 75 watt, 75 watt civarında oyun açıkken i7 laptop enerji harcıyor. 75 watt, 10 saatte 730 watt. Oha, ben her gün neredeyse 1 kilowatttan fazla yalnızca laptopta elektrik harcıyormuşum. Biraz düşünmek lazım. Neyse şimdi evet, özel 5 volt çıkışlı 350 320 watt SP 320'ye 5, yani 320 watt 5 volt 55 amperlik bir SMP şey bu. Ne derler ona? Bunun özelliği yani LED trafosu ama güçlü bir LED trafosu. Hiçbir şey bağlı değil. Vantilatörün yani soğutma pervanesi bile devrede değil. O şekilde standbyken acaba ne kadar elektrik çekiyor ona bakayım. Şu anda evet, hoşuma gitmesi ama laptop 75 watt elektrik harcamış. Evet, sen güle güle. Şu anda standby durumunda. O neden bu? Çünkü 8.3 watt. Şunun üzerindeki pervane şeye göre ayarlı. 38 derecelik bir termostat var. NC normalde kapalı olan bir termostat. NC, hayır. Normal open. Normalde açık. No. No diye tabir edilen termostat var üzerinde. Elektronik malzemeden de yer olmadığı için onu koymuştum. Cihaz ısındığı zaman, çünkü demin şarj yapıyordum. Cihaz ısındığı zaman o şey yapıyordu. Pervanesini, soğutucuyu devreye sokuyordu. Öbür türlü devamlı olarak şu anda beslemelerin kablo şeyini de çıkarmıştım. Şu cihaz o. Devamlı olarak pervane soğutucuya çalıştığı için sinir oluyordum sesine. Yani sen 55 amperlik bir makinesin. Her zaman böyle pervane çalıştırma. Kendini idare et diye şey yapmıştım. Ondan dolayı öyle bir sistem yaptım. Şu anda tabii bayağı sıcak olduğu için bu pervane devrede biraz sonra kısılır. Yani kendi kendine soğuduğu an şey yapacak.